Arkadaşlar merhaba. HTML eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii biraz ağır gittiğimizin farkındayım. Ona bir hız verelim. Şimdi HTML'de bir tablo yaratalım isterseniz. HTML'de tablolar table etiketiyle yapılır. Bildiğiniz İngilizcesi table olan, yani masa anlamına gelen bir etikettir. Table'da kullanırken tr etiketiyle satırı belirleriz. Yani bir tabloda kaç tane tr varsa o kadar satır var demektir. TH ise TD ile aynı işlevi yapar ve kolonları yerleştirir. Ama TH ile TD'nin farkı şudur. Genelde başlıklar için TH'leri kullanırız. Diğer satırlar için ise TD'leri kullanırız. Şimdi table oluşturmak böyle ama şunu sorabilirsiniz. Hocam table nasıl, neden kullanılıyor veya niçin bir table'a ihtiyacımız var? Görsel olarak zaten öyledir ama özellikle mesela veri tabanlarında kullandığımız tablolara table'larla bilgiler veya herkesin bildiği bir şey vardır. Yani bir siteye üye olmak istersiniz. Üye olursunuz. Üyelik bilgilerinizi gönderirsiniz. Ondan sonra size tekrar girmek istediğiniz zaman üyeliğinizi göstermeniz gerekir. Sign in yapmanız lazım. Ne yaparsınız? Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girersiniz. İşte bunları veri tabanındaki tablodan çekerek size getirir. Yani tablolar web için gerçekten inanılmaz derecede önemlidir. Şimdi tablo örneklerine bakarsak, örneğin şurada bir basit bir tablo örneği size gösterelim. Bakın bir tane tablo oluşturmuş. ID gözünüze takılmasın. ID dediğimiz şey farklı bir şey. Veri tabanlarında kullanılır ama adı, soyadı, telefonu ve adres bilgisi olan şöyle bir tablomuz var. Burada size demiş olduğum TR şu satırın bir tanesi. Buna göre şurada düşündüğümüz zaman biz burada 1, 2, 3, 4, 5 tane TR olduğunu söyleyebiliriz. Peki TH ile TD'den bahsettik. Onlar ne o zaman? Bakın adı, soyadı, telefon ve adresi nedir? Bunlar başlıktır değil mi? İşte biz bunları TH ile yapıyoruz. Bunlar başlığı ifade ediyor. TH ile yapmamızın farkı şu, daha koyu ve ortalanmış bir şekilde bize yazıyı veriyor. Şimdi örneğini yapacağız. Peki diğer satırlara, onlara da verileri giriyoruz. Yani diyelim ki bir üyelik tablosu, üyelerin bilgilerini giriyoruz. Her bir row'a biz TD ile bilgileri aktarmış oluyoruz. Bu bilgilerin ışığında şimdi ben bir tablo yapmak istersem arkadaşlar, tabloyu yapmak için önce bir table yazmam ve table'ın tabına basmam yeterli. Bakın tablom oluştu. Ne dedim ben size?
Öncelikle bir TR oluşturmamız lazım. Bakın ben bir TR yazıyorum ve TR'yi de oluşturuyorum. Farkındaysanız editörümüz bana yardım ediyor. Bak diyor, bu tablodur diyor, TR araya bir şey gelecek. O zaman ben bunu alta atayım diyor ve bize bunu hazırlıyor. Tamam, güzel. Ne dedik? TH ile başlıklar verilir. Peki bir tane TH koyalım buraya. Diyelim ki Sırano. Peki bir TH daha verirsem ben buraya ve buraya da adı desem. Ondan sonra bir TH daha versem ve desem ki buraya soyadı ve bir TH daha versem, ondan sonra da buraya telefonu ve bir TH daha versem, ondan sonra da buraya adresi desem. Şu anda siz bundan ne anladınız? Bilmiyorum, farkında mısınız? Bu bir tablodur artık ve bir tane satırımız var. Bakın TR ile bir satır var ve bunlar da TH ile yapıldığı için hepsi başlık olarak yan yana dizilecekler arkadaşlar. Peki bir görelim ister misiniz? Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir yaklaştıralım. Ben bir BR atayım arkadaşlar şuraya. Özür dilerim sizden. Hemen bir BR atalım şuraya. Evet. Ve şuraya da bir BR BR atarsak BHR ve bir tane daha BR. Evet, tamam, güzel. Şimdi bunları attıktan, şu boşlukları koyduktan sonra tablomuza yeniden bir bakalım. Evet. Bakın Sırano, adı, soyadı, telefonu ve adresi karşıma geldi. Normal koşullarda tablo dediğimiz zaman bir çerçeve bekleriz. İşte maalesef henüz HTML'le bunları koyamıyoruz ama CSS görmüş olsaydık bunlara tablo çerçeveleri ekleyecektik. Şimdilik lütfen sabredin. CSS'e geçeceğiz yakında. O zaman tabloları nasıl şekillendirdiğimizi çok daha güzel göreceksiniz. Bir tane row oluşturdum değil mi? Peki ben şimdi bir tane daha TR oluşturursam bu ne anlama geliyor? Bu başlıkların altına bir sıra daha koyacağım demektir. O zaman neye dikkat etmemiz lazım? Kaç tane TH başlığımız varsa o kadar da TD koymamız lazım ki her birinin altına denk gelsin. O zaman TD'lerimizi koyduk. Sıra no 1 olsun. Bir TD daha koyduk. Adı Kıvanç olsun. Bir TD daha koyduk. Soyadı Öztükel olsun. Bir TD daha koyduk. Ne oldu? Telefonu atalım arkadaşlar. 555 622 11 44 diyelim. Evet.
Bir TD daha koyduk. Adres Ankara olsun. Ankara ve Ankara işte daha da uzayabilir. Problem değil. Ctrl Save yaptık. Şimdi bir tane TR açtık. Bu bir satırı gösterdi. Ama bunlara biz TH ile bilgileri girdik. Demek ki bunlar başlık. İkinci bir TR açtık. O başlıklara açıklama olacak şekilde diğer bilgileri girdik. Peki kaydettik, kaydedelim ve bakalım bakalım nasıl bir değişiklik oldu. Görmüş olduğunuz gibi Sırano 1, adı Kıvanç, soyadı Öztükel, telefonu 555 122 11 44, adresi Ankara. Güzel. Şimdi ben buna bir TR daha yaparsam ne olacak? Bir alt satıra daha ekleme yapacak. Doğru mudur? Yapalım. Şunları ben şuradan şöyle bir kopyalamak ve şuraya yapıştırmak istiyorum arkadaşlar. Bu bir kolaylıktır bu tür editörlerde. Bu sıra no 2 olsun. Mehmet olsun. Dönmez olsun. Telefon 622 11 44 olmasın da 22 77 olsun. Ankara olmasın da ne olsun? Giresun olsun. Evet, kaydettim. Bakın burada dikkat edeceğiniz konu şu. Bir TR başlıklar için bir satır. İkinci TR o satırın altındaki ilk bilgi, ilk kişiye ait bilgi. Üçüncü TR onun da altında ikinci kişiye ait bilgi. Şimdi bunu bir şöyle bir bakalım bakalım nasıl yerleştirdi. F5. Gördüğünüz gibi sıranın altında ikinci sıra geldi. Ada Mehmet, soyadı Dönmez, telefon ve adres işlendi. Şimdi bunlar birbirine çok yakın geliyor ama CSS kullandığımız zaman bunu öyle güzel şekillere sokacağız ki arkadaşlar. Sadece HTML'de yapabilecekleriniz bunlar. Zaten HTML çok güzel tasarlanmış bir site bulun. O sitenin CSS'ini F12 yaparak silin. O anda silebilirsiniz ama browser yenilendiğinde tekrar yüklenecektir o. Sildiğiniz zaman sitenin hiçbir şeye benzemediğini göreceksiniz. Çünkü CSS onu şekillendirir arkadaşlar. Çok az kaldı, sabır. Evet, bu şekilde yaptığımızda karşımıza bir tablo oluşmuş oluyor. Tekrar ediyorum. Table'ın içinde TR'ler, her bir TR bir satıra işaret ediyor. TH değil de ben TD koysaydım ne olacaktı peki? Bak mesela burada bunları yazmış. Çok belli olmuyor ama TH bize başlık veriyor arkadaşlar. Başlık olduğunu anlatıyor. Ona göre tabii ki kalın ve ortalı yazıyor. TR'lerin içindeki diğer TD'lerde 1, 2, 3, 4 diye tablodaki bilgileri bize gösteriyor. Şimdi HTML5'te şöyle bir özellik geldi arkadaşlar. Bakın bu bir başlık değil mi? Başlık. Ben bu başlığı şöyle belirtmeni istiyorum diye bilgi geldi. Nedir bu? T-head altında. Bunu eğer kullanırsan Dediler. Bu bir başlıktır diye ben bunu algılarım. Bu arada ben tab yaparak itiyorum seçtiklerimi. Şöyle yapıyorum, seçiyorum. Tab'la bir ileri alıyorum. Geri almak için Shift Tab yaparsınız. Bakın T-head diye, yani tablonun başı diye bunu gösterebilirsiniz. Ya hocam diğerinden ne farkı var? Arkadaşlar browserlar bunlara göre incelediği için sitelerinizi ona göre verileri daha rahat çekebiliyorlar ve robotlar için bu çok kullanışlı. Peki ben body için ne yapabilirim? Onun için de tbody etiketi geldi ve bütün tr'leri aldık. Diğer bilgilerin olduğu tr'leri aldık ve buraya yerleştirdik. İşte bu da kaç tane satır olursa olsun body içerisindeki alandır. Evet, tablomuz hazır. Yani thead ile ben başlıkları yerleştirdim. Tbody ile de gene içerikleri ekledim. Thead kullansanız dahi tr gerekmektedir arkadaşlar. O tablonun başlığını gösterir. Bakalım şimdi ne oldu? Şöyle bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tablomuz kabaca hazır. Bunu nasıl şekillendireceğiz? CSS ile şekillendireceğiz arkadaşlar. Peki hocam o zaman ben başka ne tür bir etiket kullanabilirim? Liste etiketini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir tablo yaptık. Peki liste yapamaz mıyız? Yapabiliriz arkadaşlar. Listeleri yapmak için de bizim iki tane çok önemli etiketimiz var. P etiketiyle açtım. Birincisi OL etiketi, diğeri ise UL etiketi. OL etiketi için ordered list demekte bizim açıklamalarda. Yani düzenli liste. Yani düzenli liste ne demektir? 1, 2, 3 diye sıralayabilirsin demektir. UL liste ise unordered bir listtir. Yani düzenli değil ama şekillerle vesaire bu listeyi yapabilirsin demektir. Peki ben bu listeleri nasıl oluşturacağım? Bakın arkadaşlar. Ol veya ul. Genelde ul kullanılır arkadaşlar. Onu söyleyelim ama ol da tabii yerine göre kullanılır. Ul yazdıktan sonra, ul yazdıktan sonra tab yaptığınızda bana bunu diyor ki evet ben bunu anladım. Bu bir liste olacak. O zaman bana listenin içeriğini ver diyor. Peki vereyim diyorum. İçeriği de neyle veriyoruz? Ul içerisinde li etiketi. Yazalım. Peki mesela takımlarımızı yazalım değil mi? Galatasaray. End'le en sona geldim. Sonra enterladım. Bir li daha patlattım. Oraya da denedim. Fenerbahçe. Peki bir tane daha li yazalım. Li dedim. Tabladım. Beşiktaş. Peki geldim. Bir li daha yapalım. Oraya da ne yazalım? Trabzonspor olsun. Büyüklerimizden yazalım. Trabzonspor olsun. İşte bu da bize bir listeyi gösteriyor. Listede birçok şeye müdahale edebiliyoruz ancak HTML tarafında değil de CSS tarafında ancak bunları yapacağız. Peki listemize bakalım mı? Bakalım. Hemen gelelim buraya bir bakalım. Bakın. <clears throat> Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Bu nasıl bir listeydi? UL listeydi. Peki ben bunu OL yaparsam nasıl bir değişiklik olacak peki? Bakalım. Bunu kopyalıyorum. Kontrol copy yapıyorum ve buraya getiriyorum. U'ları O yapıyorum arkadaşlar. Yani bana ordered bir liste yapar mısın diyorum. Şurada bir BR atalım. Evet, Ctrl S. Şimdi bakalım All'la yaptığımızla Ul'la yaptığımız arasında nasıl bir fark var? Hemen açıyorum siteyi. F5 diyorum. Stiller uygulandığında bunların başlarında semboller, all'un başında ise rakamlar gelmektedir arkadaşlar. Yani biz listeleri bu şekilde yaratabiliyoruz. Yani bir BR atalım. Bir de select dediğimiz bir etiketimiz vardır arkadaşlar. Select genelde çok gördüğünüz ama belki bilmeyeceğiniz bir etiket. Yani şimdi herhangi bir yerde aradığınız bir veri var. Bu veriyi seçeceksiniz ama sizden bir seçim yapmanızı istiyor. Örnek verelim. Sahibinden.com'a gittiniz. Bir ev bakacaksınız. Ev kiralık, satılık, devre mülk, cart curt alt alta sıralamış değil mi? İşte bunların hepsi bir select menüsüyle geliyor. Nasıl yapabiliriz? Label dediğimiz bir etiket var arkadaşlar. Label hemen her etiketin veya her elemanın başına bir başlık verebilir. Yani label etiketini kullandığımızda label zaten normalde etiket demektir arkadaşlar. Şuraya şöyle bir şey yazabiliriz. Arabanızı seçiniz. Şimdi label'ın altında biz bir tane select menüsü yapacağız. Neden select menüsü yapacağız? Select tıkladığınızda bir alt bölüm açılacak. O bölümden hangi araba size ait onu görmeniz gerekiyor. Peki bakalım nasıl yapacağız bunu? Select'i yazdığımız zaman arkadaşlar böyle bir açılış geldi. Şimdi benim çok fazla bir bununla işim yok aslında ama aslında olacak. Şimdi bakın. Ben buraya label'la başlık koydum. Aslında koymasam da olurdu ama bir açıklayıcı başlıktı. Select'le de şimdi ben seçim yapacağım listeyi oluşturacağım. Nasıl yapacağız bunları? Option dediğimiz bir liste etiketi var. Yaptığımız zaman buraya bir value girebiliriz. Hemen bir value girelim. Örneğin araba seç dedik değil mi? Mesela buraya diyelim ki Volvo. Açıklamaya da Volvo yazalım. Peki tamam güzel. Şimdi bir tane daha option patlatalım. Neden bunu yaptığımı biraz sonra göreceksiniz arkadaşlar. Buraya da dedik ki Mercedes. Açıklamaya da Mercedes yazdık. Burada içeride yazdığımız o büyük harflerle yazdıklarımız bize select menüde gösterecek. O value değeri ise başka yerde işimize yarayacak arkadaşlar. Evet, bir option daha yapalım.
Hatta şöyle yapayım. Yine kopyalamayı göstereyim size. Bakın ben bunu aldım. Şöyle kontrol copy yaptım. Geldim buraya. Ctrl V, Enter, Ctrl V, Enter, Ctrl V yaptım. Volvo'yu, buradaki Volvo'yu değiştirdim. Ne yaptık? BMW yaptık. Peki açıklamada da görünecek olan kısma da BMW'yi yazdım. Başka ne yapabiliriz? Ford yazabiliriz. Evet. Burada da tabii ki görünecek olan Ford'u yazabiliriz. Başka ne yazabiliriz? Şöyle aklımıza gelen Audi. Audi'yi ekleyelim. Ve bunu da Audi tabii ki Audi olarak düzelttik. Bakın. Şimdi label'ın select'le bir alakası yoktur. Ama label bir başlık içerir. Yani alttaki select'te ne yapılması gerektiğini label'la verebiliriz yani anlayacağınız. Ve select'te de yaptığımız zaman alt tarafına option'la seçilebilecek seçenekleri ekleriz. Ve belirtmemiz gereken en önemli şey, şurada bir ID kullanmamız lazım ki ID'ler sizin kafanızı karıştıracak biliyorum. Örneğin buna cars diyelim. ID kullanmamız lazım ki label'ın for'una şöyle bir ifade yazabilelim arkadaşlar. Bakın cars. Yani bunun buna ait olduğunu gösterebileceğimiz bir yapı karşımıza geldi. Bu nasıl bir görüntüye sahip olacak? Bir bakalım isterseniz. Gelelim web sayfamızda bir F5 patlatalım. Bakın arabanızı seçiniz. Bunu biz label'la verdik ve hemen yanına bu geldi. Yanına gelmesini istemiyorsun. Ne yapabilirsin? Hemen gidelim kodlarımıza. Label'dan sonra bir tane BR, hatta bir tane de HR koyarsak araya bir boşluk ve bir çizgi ekleyecektir. Ve tabii ki seçimi de aşağı indirecektir. F5 yaptık. Bakın alta geldi. Ben burada bunu tıkladığım anda artık buradan istediğimi seçebilirim. Yani ben burada seçim özgürlüğüne sahibim. Bu ne işe yarar? Buradan seçtiğiniz belki de bir PHP ile veya JavaScript ile başka bir eylemde kullanılabilecektir arkadaşlar. Evet, şimdi tablomuzu yaptık. Tabloda yeni gelen HTML5 ile yeni gelen TH'de anlattık ve ondan sonra UL ve OL ile liste nasıl yapılır onu gördük. Sonra da label'la bir başlık ekleyerek o başlığın for bölümüne select'teki ID'yi bağlayarak select'in içindeki, aslında bunu bağlamasak da olur. Bakın mesela bunu koymadığımızı düşünelim. O zaman nereye ne yazacağımızı bilemeyiz. Label'la select ve option beraber kullanılır ama label genelde her etikete bir başlık vermek içindir. Select'i kullandığımız zaman da alt seçenekleri option'la verdiğimizi burada işte görmüş olduğumuz gibi tıkladığımızda gördük arkadaşlar.
Evet, bunların eğitimlerini CSS de dahil olduktan sonra çok daha geliştirerek yapacağız arkadaşlar ama bu konularda birkaç pratik yapmanızda büyük fayda var. Lütfen eğitimlere devam edin. Benimle kalın ve eğer eğitimler hoşunuza gidiyorsa sizden ricam abone olmanız veya en azından bir like bırakmanız, çok mesut edersiniz beni. Ama ne olursa olsun sizlere bu konularda bilgi vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Saygılarımı sunuyorum.